Köprü yaptık. Bu malzemelerden kullandık. Okul eğitim çubuğundan kullandık. üç kilo taşıyor. Babamdan destek aldım.
Ailem, ailemle birlikte Çanakkale Köprüsü yaptık. Annemin yardımıyla öğretmenim verdiği köprü projesini yaptık. Dört kiloya yakın su taşıyor köprümüz.
Merhaba, benim adım Hiranur. Babamla köprü yaptık. Aldığı koyduk taşıdı.
Merhaba, ben Yahya Kasar. Bu köprü ben ve abla ve abi ile yaptım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, annemin yardımıyla ben bu köprüyü yaptım.
Merhaba, ben Zeynep. Köprümü tahta, çubuk, silikonla yaptım. İlk önce tahtalarımı kestim. Silikonla yapıştırdım. Sonuç bu oldu. Sonuç bu. Şöyle göstereyim.
Merhaba, ben Emir. Öğretmenin verdiği proje ödevini ablamla ben yaptık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu köprünün yapılışını size anlatacağım. İlk önce tahtaları alacaksınız. Sonradan dizdik. Sonradan boyadık. Sonradan kestik. Sonradan silikonla yapıştırdık. Sonradan böyle sulu boyayla boyadık.
Çayını hemen yaptı hemen. Baba baba baba.
Yapıştırdık silikonla şuraları. Sonra bunları, bu tahtaları yapıştırdık silikonla buraya.
Şimdi ağırlıkları taşıyacağız. Bakın beş dakikaya düşecek mi düşmeyecek mi? Bekleyelim.
Babamın yardımıyla İstanbul Köprüsü'nü yaptım.